Amme alacaklarının tahsil usulü. Hakkında Kanun. Üçüncü Kısım. Zamanaşımı, terkin, yasaklar ve cezalar ve son hükümler. Birinci Bölüm. Zamanaşımı ve terkin. Tahsil zamanaşımı. Madde yüz iki Amme alacağı, vadesinin rastladığı takvim yılını takip eden takvim yılı başından itibaren beş yıl içinde tahsil edilmezse zamanaşımına uğrar. Para cezalarına ait hususi kanunlarındaki zamanaşımı hükümleri mahfuzdur. Zamanaşımından sonra mükellefin rızaen yapacağı ödemeler kabul olunur. Zamanaşımının kesilmesi. Madde yüz üç Aşağıdaki hallerde tahsil zamanaşımı kesilir. birinci ödeme. ikinci haciz tatbiki. Üçüncü cebren tahsil ve takip muameleleri sonucunda yapılan her çeşit tahsilat. Dördüncü ödeme emri tebliğ. Beşinci mal bildirimi, mal edinme ve mal artmalarının bildirilmesi. Altıncı yukarıdaki beş sırada gösterilen muamelelerden herhangi birinin kefile veya yabancı şahıs ve kurumlar mümessillerine tatbiki veya bunlar tarafından yapılması. Yedinci ihtilaflı amme alacaklarında kaza mercilerince bozma kararı verilmesi. Sekizinci amme alacağının teminata bağlanması. Dokuzuncu kaza mercilerince icranın tehirine karar verilmesi. Onuncu iki amme idaresi arasında mevcut bir borç için alacaklı amme idaresi tarafından borçlu amme idaresine borcun ödenmesi için yazı ile müracaat edilmesi. On birinci amme alacağının özel kanunlara göre ödenmek üzere müracaatta bulunulması ve veya ödeme planına bağlanması. Kesilmenin rastladığı takvim yılını takip eden takvim yılı başından itibaren zaman aşımı yeniden işlemeye başlar. Zaman aşımının bir bozma kararı ile kesilmesi halinde zaman aşımı başlangıcı yeni vade gününün rastladığı, amme alacağının teminata bağlanması veya icranın kaza mercilerince durdurulması hallerinde zaman aşımı başlangıcı teminatın kalktığı ve durma süresinin sona erdiği tarihin rastladığı, takvim yılını takip eden takvim yılının ilk günüdür. Zaman aşımının işlememesi. Madde yüz dört Borçlunun yabancı memlekette bulunması, hileli iflas etmesi veya terekesinin tasfiyesi dolayısıyla hakkında takibat yapılmasına imkan yoksa bu hallerin devamı müddetince zaman aşımı işlemez. Zaman aşımı, işlememesi sebeplerinin kalktığı günün bitmesinden itibaren başlar veya durmasından evvel başlamış olan cereyanına devam eder. Tabi afetler sebebiyle terkin. Madde yüz beş Yangın, yer sarsıntısı, yer kayması, su basması, kuraklık, don, zararlı hayvan ve haşerat istilası ve bunlara benzeyen afetler yüzünden zarara maruz kalan varlıklarının ve mahsullerinin en az üçte birini kaybedenler adına tahakkuk ettirilmiş ve afetlerin zarar verdiği gelir kaynakları ile ilgili amme alacakları Cumhurbaşkanı kararı ile kısmen veya tamamen terkin olunur.
Bu madde hükmünden faydalanmak için afetin vuku tarihinden itibaren altı ay içinde ilgili amme idaresine yazı ile müracaat edilmesi şarttır. Bu madde şumulüne giren bir zararın mevcut olup olmadığı mahalli il veya ilçe idare kurullarınca, zararın derecesi, maliye vekaletince genel olarak belirtilecek esaslar dahilinde ilgili amme idarelerince tespit olunur. Vergi Usul Kanunu mevzuuna giren amme alacakları hakkında mezkür kanunun yüz beşinci maddesi hükümleri tatbik olunur. Tahsil imkansızlığı sebebiyle terkin. Madde yüz altı yapılacak takip sonunda tahsili imkansız veya tahsili için yapılacak giderlerin alacaktan fazla bulunduğu anlaşılan ve iki yüz on üç sayılı kanun kapsamına giren amme alacaklarında on Türk lirasına, on Türk lirası dahil, diğer amme alacaklarında Türk lirasına, yirmi Türk lirası dahil, kadar amme alacakları, amme idarelerinde terkin yetkisini haiz olanlar tarafından tahsil zamanaşımı süresi beklenilmeksizin terkin olunabilir. Cumhurbaşkanı, bu tutarları topluca veya ayrı ayrı on katına kadar artırmaya yetkilidir. Maliye ve Gümrük Bakanı, yukarıdaki fıkra hükmüne göre terkin edilecek amme alacağının miktarını belirlemeye yetkilidir. Terkin selahiyetini haiz olanlar bu selahiyetlerin tamamını veya bir kısmını mahalli makamlara bırakabilirler. İkinci Bölüm. Yasaklar ve Cezalar. Sırrın ifşası. Madde yüz yedi Bu kanunun tatbikinde vazifeli bulunan kimseler, bu vazifeleri dolayısıyla amme borçlusunun ve onunla ilgili kimselerin şahıslarına, mesleklerine, işlerine, muamele ve hesap durumlarına ait öğrendikleri sırlarla, gizli kalması lazım gelen diğer hususları ifşa ettikleri takdirde Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz otuz dokuzuncu maddesine göre cezalandırılır. Bu kanunun kırk birinci maddesine göre amme alacağını tahsil yetkisi verilen kuruluşlara, yapacakları tahsile yönelik bilgilerin ve yirmi iki A maddesine göre borcun olmadığına dair belgeyi arama zorunluluğu getirilen kurum ve kuruluşlara, ödeme ve işleme taraf olanlara ilişkin borç bilgilerinin verilmesi sırrın ifşası sayılmaz. Bu kurum ve kuruluşlarda vazifeli bulunan kimseler edindikleri bilgileri ifşa ettikleri takdirde birinci fıkra hükmüne göre cezalandırılırlar. Bu bilgilerin verilmesine ilişkin usul ve esaslar Maliye Bakanlığı'nca belirlenir. Artırmalara katılamayacak ve artırmalardan mal satın alamayacak olanlar. Madde yüz sekiz Bu kanunun tatbikinde vazifeli bulunan kimseler, bu kanun gereğince paraya çevrilecek malların artırmasına ne kendi adlarına, ne de diğer kimseler ad ve hesabına iştirak edemeyecekleri ve bu artırmalardan mal satın alamayacakları gibi, bu malları üçüncü şahıslar vasıtasıyla veya üçüncü şahıslara satın aldırıp onlardan beş sene müddetle teferru suretiyle dahi satın alamazlar. Bu memnuniyet, bunların eşlerine ve üçüncü dereceye kadar, bu derece dahil, kan ve sıhri hısımlarına da şamildir. Bu memnuniyet hilafına yapılan ihalelerin doksan dokuzuncu maddeye göre feshi istenebilir. Bu madde hükmüne aykırı hareket edenler üç aydan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılırlar.
Takdir muamelelerine ve kararlara iştirak edemeyecek olanlar. Madde yüz dokuz Bu kanunun tatbikına satış komisyonu reis ve azası ile, bilirkişiler ve yine bu kanunun tatbikı münasebetiyle kendilerine intikal edecek hadiselerin karara bağlanmasında itiraz komisyonları reis ve azası. Birinci kendilerine, nişanlılarına ve boşanmış olsalar bile eşlerine. İkinci kan veya sıhri usul ve furuğuna, evlatlığına veya kendisini evlat edinene yahut kan hısımlığında üçüncü, bu derece dahil, sıhri hısımlıkta bu hısımlığı meydana getiren evlenme ortadan kalkmış olsa bile üçüncü, bu derece dahil, dereceye kadar olan civar hısımlarına. Üçüncü kanuni temsilcisi veya vekili bulundukları kimselere ait işlerin takdir muamelelerine ve bu işler hakkında verilecek kararlara iştirak edemezler. Amme alacağının tahsiline engel olanlar. Madde yüz on Amme alacağının tahsili için hakkında takip muamelelerine başlanan borçlu kısmen veya tamamen tahsile engel olmak veya tahsili zorlaştırmak maksadıyla mallarından bir kısmını veya tamamını birinci mülkünden çıkararak, telef ederek yahut değerden düşürerek gerçek surette. İkinci gizleyerek, kaçırarak muvaza yolu ile başkasının uhdesine geçirerek veya aslı olmayan borçlar ikrar ederek, yahut alındılar vererek gerçeğe aykırı surette, varlığını yok eder veya azaltır ve geri kalan mallar borcu karşılamaya yetmezse altı aydan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Gerçeğe aykırı bildirimde bulunanlar. Madde yüz on bir Bu kanuna göre istenen mal bildirimini gerçeğe aykırı surette yapanlarla, yaşayış tarzları mal bildirimine uymayanlar üç aydan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Mal edinme ve artmalarını bildirmeyenler. Madde yüz on iki usulü dairesinde mal bildiriminde bulunduktan sonra, edinilen mallarla, her türlü mallarında, kazanç ve gelirlerinde olan artmaları altmış birinci madde hükümleri gereğince zamanında bildirmemek suretiyle amme alacağının tahsilini engellemiş veya zorlaştırmış olanlar bir seneye kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Amme borçlusuna ait ellerinde bulundurdukları malları bildirmeyenler. Madde yüz on üç Amme borçlusuna ait ellerinde bulundurdukları malları elli beşinci maddenin son fıkrası gereğince yapılan talebe rağmen bildirmeyenler altı aya kadar hapis cezası ile cezalandırılır. İstenecek bilgileri vermeyenler. Madde yüz on dört Kendisine ödeme emri tebliğ olunan ve malı olmadığı yolunda bildirimde bulunan amme borçluları bu bildirim ile birlikte veya bildirim tarihinden itibaren on beş gün içinde. Birinci en son kanuni ikametgah ve iş adreslerini. İkinci varsa devamlı mükellefiyetleri bulunan diğer tahsil dairelerini ve amme idarelerini ve bunlardaki hesap ve kayıt numaralarını bildirmek, nüfus kayıt suretini vermek mecburiyetindedirler. Bu vazifeyi makbul bir özre dayanmadan zamanında yerine getirmeyenler elli güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Suçların takibi.
Madde yüz on beş yüz on ila yüz on dördüncü maddelerde yazılı suçlar, alacaklı amme idaresinin o mahaldeki en büyük memurunun ihbarı üzerine Cumhuriyet Savcılığı tarafından takip olunur. Bu suçlar bir hükmü şahsın idare ve muamelelerini görme sırasında işlenmiş ise ceza, hükmü şahsın ortaklarından, mümessil ve vekillerinden, tasfiye memurlarından, idare meclisi reis ve azasından, murakip ve müfettişlerinden veya müstahdemlerinden muameleyi yapmış olanlar hakkında hükmolunur. Üçüncü Bölüm. Son hükümler. Kaldırılan kanun ve hükümler. Madde yüz on altı aşağıda yazılı kanun ve hükümler yürürlükten kaldırılmıştır. birinci beş Ağustos bin üç yüz yirmi beş tarihli Tahsili Emval Kanunu. İkinci iki Şaban bin üç yüz yirmi yedi tarihli Tahsili Emval Kanunu'nun on bir ve on yedinci maddelerine müzeyyel fıkarat hakkındaki on sekiz Kanunu Sani bin üç yüz otuz bir tarihli kanun. Üçüncü yirmi altı altı bin üç yüz otuz iki tarihli Madin Nizamnamesi'nin elli yedinci maddesi. Dördüncü on dokuz Teşrin-i Sani bin üç yüz otuz altı tarihli ve kırk sekiz sayılı kanun. Beşinci bir Teşrin-i Evvel bin üç yüz otuz yedi tarih ve yüz elli altı sayılı kanun ile yirmi altı Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz tarih ve üç bin beş yüz seksen altı sayılı kanunun ikinci maddesi. altıncı yirmi Mayıs bin dokuz yüz otuz üç tarih ve iki bin yüz seksen dört sayılı kanun. yedinci yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki bin altı yüz elli altı sayılı kanun. sekizinci dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki bin beş yüz altmış sayılı kanunun ikinci maddesi. dokuzuncu dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki bin beş yüz altmış altı sayılı kanunun on ikinci maddesi. onuncu yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz beş tarih ve iki bin sekiz yüz yetmiş bir sayılı kanunun altıncı maddesinin son fıkrası. on birinci yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz kırk tarih ve üç bin dokuz yüz on bir sayılı kanun ve bu kanunun üçüncü maddesiyle ilga edilen suveri tahsiliyesi bir kanunu mahsus ile muayyen olmayan tekalif ve rüsum hakkındaki on iki Kanunu Sani bin üç yüz otuz bir tarihli kanun. on ikinci yedi Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz tarih ve beş bin dört yüz otuz iki sayılı Vergi Usul Kanunu'nun yüz üçüncü maddesinin son fıkrasının, mükellefin yapacağı vergi ödemeleri kabul olunmaz hükmü ile üç yüz elli ikinci maddesi ve üç yüz yetmiş yedinci maddesinin teminat olarak alınacak mallara ait hükümleri. on üçüncü İcarat ve Mukatatı Vakfiye'nin vergiyle birlikte tahsiline dair yirmi yedi Rebiülevvel bin üç yüz otuz bir tarihli kanunu muvakkat ile bu kanunu muaddil on altı Ramazan bin üç yüz otuz iki ve yirmi altı Temmuz bin üç yüz otuz tarihli kanun. on dördüncü Kanunların, vergi, resim ve harçların tahsil gecikme zammına ve tahsil zaman aşımına mütallik hükümleri. Erken ödemede indirim. Ek madde bir amme alacağının kanuni ödeme süresinden önce ödenmesinde, aşağıda belirtilen indirim ve esaslar uygulanır.
Birinci erken ödemelerde indirim, ödeme tarihinden kanuni ödeme süresinin son gününe kadar, her gün için aylık yüzde dört oranında uygulanır. İkinci kanuni ödeme süresinin sonunda arta kalan tutarlar, erken ödeme sayılır ve diğer amme alacaklarına mahsup edilinceye kadar, bir numaralı bende göre işlem yapılır. Nakden iadelerde indirim uygulanmaz. Üçüncü indirim uygulanacak sürelerin hesabında bir ay otuz gün olarak kabul edilir ve ödemenin yapıldığı gün dikkate alınmaz. Dördüncü Cumhurbaşkanı, bir numaralı bentte yazılı oranı sıfıra kadar indirmeye, sekize kadar artırmaya, amme alacaklarının nevi ve vadeleri itibariyle farklı oranlar tespit etmeye yetkilidir. Beşinci Bu madde hükümlerinden yararlanacak amme alacaklarını nevileri ve dönemleri itibariyle sınırlamaya, münhasıran tahakkuk eden amme alacakları için uygulatmaya, indirimin yapılma şekli ve zamanı ile diğer usul ve esasları belirlemeye Maliye Bakanlığı yetkilidir. Altıncı Bu kanunun kırk birinci maddesine göre kredi kartı ve benzeri kartlar kullanılmak suretiyle komisyonsuz yapılan ödemelerde, bu madde hükmüne göre indirim uygulamasına esas alınacak ödeme tarihi, paranın alacaklı tahsil dairesi hesabına geçtiği gündür. Yürürlük. Madde yüz on yedi Bu kanun bir Ocak bin dokuz yüz elli dört tarihinde yürürlüğe girer. Yürütmeye memur olanlar. Madde yüz on sekiz Bu kanun hükümlerini icra vekilleri heyeti yürütür. Saygılarımızla.